Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda FIFA 15 Demo'nun çalışma hatasının nasıl düzelteceğimizi anlatacağım. Ben de bugün demoyu indirdim. Oynadım, hatta videosunu da yakında yayınlayacağım. Oyuna girmeden önce birçok kez aynı hatayla karşılaştım. Çalışmayı durdurdu hatası veriyordu. İnternette aradım, taradım. En sonunda şöyle bir yöntem buldum. Bilgisayarıma giriyorsunuz. Daha sonra masa üstünü açıyorsunuz. Buradan ben de frtaltun yazıyor. İşte sizde ben bunu Windows 8 olarak anlatıyorum. Windows 7'de de normal belgelerime gireceksiniz aynı şekilde. Buradan belgelerime geliyorsunuz. Belgelerime sağ tıklayıp özellikler diyorsunuz. Buradan konumu seç diyorsunuz. Burada ben daha önce oluşturduğum için burada duruyor hazır. C'ye Program Files belgelerim klasörü. Siz de aynı şekilde yapacaksınız. Bilgisayarımı açın. Yerel disk C'yi açın. Söyleyemedim lan. Yerel disk C'yi açın. Buradan Program Files'ı açın. Buraya boş bir yeni bir klasör oluşturun. Adını belgelerim deyin. Daha sonra mesela ben oluşturdum belgelerim deyin. Buraya girin. Sonra üst taraftan burayı kopyalayın. Daha sonra gelin buraya yapıştırın. Ardından tamam deyin. Orada size bir uyarı verecek. Diyecek ki dosyaları taşıyalım mı? Taşı gitsin diyeceksin. Daha sonra şöyle ben de göstereyim. FIFA 15'e basacağım. Play diyeceğim, ayarlarım zaten var. O yeni bir belgelerimi oluşturduğu için oraya dosyalar sorunsuz derken oyun açıldı. Şöyle hatta ileri gideyim. Çat diye atıyormuş burada. Ne rezil olurum. Gördüğünüz gibi açıldı.
EA Sports. It's in the game.
Şöyle kapatayım. Sorun böyle. Başka bir sorununuz varsa alta yazarsanız videolara, yorumlar kısmına. Oradan ben bakarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkürler beni izlediğiniz için.